Geleneksel sporların bir akademik yönü var. Ee, geleneksel sporlar alanında yapılan akademik çalışmaları destekleyecek bir e, araştırma uygulama icra kurulu kurduk. Burada da dokuz ülkeden on dört akademisyen görev alıyor. Ee, yani geleneksel sporlar alanında hali hazırda akademik çalışması olan dünyada kim varsa onları bir çalışma grubunda topladık. Aynı zamanda bu alanda yazılan doktora tezlerine de burslar veriyoruz. Bütün dünyada bunu yapacağız.
Öyle mi?
Aynen. Ve e, Tabii tabii.
Doktora tezlerine burs veriyorsun.
Yani geleneksel sporları çalışan doktora tezlerine. UNESCO ile yaptığımız çalışmaların da temelinde bu akademik şey var. Yani e, unutulmuş geleneksel sporların açığa çıkarılması.
Belki bunların üzerine gidilmezse ölecek, kaybolacak, hatırlanmayacak.
Aynen öyle. Yani bunlar aslında somut olmayan kültürel miras.
Yani bir ayağa kaldırmak için onları.
Bunların ayağa kaldırılması ama tabii ki ansiklopedik bilgi olarak saklanması yetmiyor. Bizim konfederasyon olarak temel gayemiz ansiklopedilerde kalmış olanları da çıkarıp sokağa ve evlere getirebilmek.